Evet, selamlar arkadaşlar. Ben Sifu Kaiba, diğer adıyla Ünal Baba ve bugün karşınızda Heroes Evolved'da Clarice oynuyor olacağım. Clarice. Güzel bir karakter. Sizlere anlatacağım şimdi. Yine bir dereceli maçtayız. Artık çok tatlı bir hero olduğunu göstereceğim size. Clarice'in. İlk skill'i arkadaşlar, kontrol skill'i. Şöyle bir alanda bakın atıyor ve böyle değişik göstereceğim şimdi, bir dakika. Gösterdikten sonra anlatmak istiyorum. Lan kör olduk. Tamam, karakterimiz ADC gibi arkadaşlar. Range'li. Bakın. Böyle yere sabitliyor. Tutunuyor yani. Bu arada sen benimle VS mi atıyorsun kanka? Güzel. Bu da dash skill'imiz arkadaşlar. Şöyle teleportlanıyoruz. Bir dakika. Bir dakika. Ben bir item setini bir bakayım da. En güçlü item setini çıkalım. Bu galiba. Ama alacak bizi. Bu arada. Alamaz, alamaz. Hayır. Yes. Ha. Hayır diye diye ayakta kalıyorsunuz. Ölmeyek de. Döneyim base'e ben. Her 3 düz vuruşta arkadaşlar bir sonraki düz vuruş. Her 3 düz vuruştan sonraki bir sonraki düz vuruş ekstra fiziksel hasar veriyor ve düşmanı düz bir alanda parçalıyor gibi bir şey ya. Bakın şimdi bir açınca gerçi. Bir dakika, ona açmadık ki. Görüş yani çok saçma ya. Adam kaçıyor abi. Lane'de nasıl görüş olmayabilir ki? Bu gerçekten. Ha, adamın içinden geçiyor. Parçalıyor dedim. O bakın gördünüz mü? Arkasına da vuruyor yani. Bu arada ultiyi açma. <laughs> Ultiyi açmayı unuttum AQ ya. Gezelim bari. Kill mil alırız. Çık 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 çık. Geliyor geliyor. Baba geliyor. Ya. <laughs> Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun gel. Ultim olsa öbürünü de alacaktım işte. Ah. Ultimde de kılıçlar böyle bam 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 bam. Geldim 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 geldim. Görüş var ama adam gitmiş. Neyse şurada bir artık ultimizi açalım ya.
Hadi ulti gel. Bakın gördünüz mü? Kılıçları bam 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 indiriyor yukarıdan. Çok tatlı hero. Ben beğendim arkadaşlar. Ama şu ana kadar dediğim gibi en beğendiğim Asura. Hala değişmedi. Bu arada Li Bai'yi oynayamıyoruz. Evet. Öyle bir şey var. Çünkü kardeşlerim onu free yapmamışlar. Hepsini free yapmışlar ama o free olmuyor. Özel şeyle alınanlar olmuyor yani. Onu söyleyeyim. Ulan son anda dokundu ya. Aptal çomar. Bakalım karakter patlamasını ne zaman yaşayacak? Interesting gerçekten, evet. Kuleye kuleye kuleye. Çok güzel. Bakın bakın üstünde sürekli düşüyor ama karakter o kadar tank ki hasar yemiyor ya. Öldürecek mi beni? Evet. Vursana. Lan vur. Allah seni kahretmesin ya. <laughs> Ya ben nasıl öldüm buna ya? Lütfen ama lütfen ya. Bu hoş değildi. Gerçekten değildi. Ultisi beklediğim kadar vurmuyor ama ya. O birazcık üzücü. Daha da çok vurması lazım ultinin. Geldim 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 geldim. Bu oyunda karakterler genel olarak çok vurmuyor bu arada ya. Fark ettiniz mi bilmiyorum da. Genel olarak bir az vuruyorlar ya. Bak ya. <laughs> Bir de killleri çaldırma gibi bir olayımız var. Lan nereye attık? Ben bunu alana kadar bak hele bizimkiler orayı yok ettiler ya. Bunu alır oraya giderim diyordum. Darma duman etti bizimkiler. Ultiye verseydim keşke. Yönlendirdiğiniz yere gidiyor arkadaşlar. Ulti klasik. Aha. Kaç. Kaç, bu gerizekalı geliyor yine, kaç. Şu an hızım <laughs> çok iyi olduğu için kayıtlayabiliyorum güzel güzel rahat rahat. Birazdan buff gidecek ama.
Ah, yine ultiye vermedim ulan. Buff gitmeden bir aşağıya gank atarsak. Derken gitti. Hadi. Hadi dost. Şunu bir alayım artık. Gideceğim oraya. Ya dokunma, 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 dokunma. Dokunma da bitireyim şu oyunu güzel güzel hadi. Yani karakter bu. Basit. Basit arkadaşlar. Bu oyundaki karakterlerin çoğu basit. Gerçekten öyle. Yani daha zorunu rastlamadık şu ana kadar zoruna. Onu alır mıyım? Alayım artık. Ha. Güzel. Bunu da alırım. Bunu da alırım. Hiç sıkıntı yok. Minyon gelmese iyiydi ya. Tanka vuramıyoruz şu an ya. Birazcık daha böyle kemiğe vurmamız lazım. Ay, stunlayamadım. Tam kule yok, kule yok, kule yok, kule yok. Alırım onu. Artık öl be. Öl ama artık yani. Utanmaz mısın ya? Hiç mi utanman yok? Mesela şeyde Extraordinary Ones'ta şey vardı işte, o karakter deneme mevzusu vardı. Keşke o bunda da olsaydı ya. İtem yakıyor bu arada. O olay o. Yani onda ne güzel istediğin karakteri deneyebiliyordun. Almadığın karakteri bile deneyebiliyordun. Keşke bunda da deneyebilseydin. Sürekli oynamak zorundasın yani. Mobile Legends'ta da gerçi deneyemiyorsun. Ah be, ah be, kaçtı cana bak be. Yani gerçekten interesting ya. Tamam, öldü öldü. Ölmedi mi? Yani gerçekten mi ya? Son anda skill kaçırdım. Şuradan buff alayım ben en iyisi. Buffsız dönmüyor bu oyun. 4 kılıç var ya arkadaşlar. Pasif oradan geliyor arkadaşlar. 4. kılıç içinden geçiyor adamın. Ve alan vuruyor. Arkasındaki kişilere falan vuruyor işte. Olayı o yani. Gayet basic, olunabilecek, yapılabilecek bir karakter. Kolaya kaçmışlar ve öyle yapmışlar.
Şöyle bir yollayayım ben. Ultiyi çok iyi kullanamadım ya. Ama bakın. Çok iyi kayıtlama potansiyeli var. Gerçi şu an hızlı olduğum için lan. Ama mobil de yani. Severim ben böyle ADC'leri. Oynarım yani. Şurada pentam yok mu ya? Hah, gel gel. Gel. Teşekkürler. Var galiba. Var galiba. Derken kör etti abi. Lan. Sürekli içeri giriyor ya. Döneceğim Beyza. Neyse, quadra attık. Penta atamadık. Ama karakteri 10 dakikada patlattık yani, gördüğünüz gibi. Şey gücüne ulaştı. Hayvani patlama gücüne ulaştı. Vuruyor yani çar. Ultiyi biraz daha etkin kullanmaya çalışacağım. Daha etkili kullanmaya çalışacağım. Çünkü bakın şöyle bir alanda istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Güzel lan, sürekli hız geliyor bak, ben en çok hızı severim ha, biliyorsunuz değil mi? Bir dakika, o double kill'i atan Yiğit kim, gelsin bakayım benim karşıma. Oh shit. Oyundaki ses tabii ki de benim şeyim değil. Çok işlere girdim, çok işlere girdim. Ya nerede bu? Ha, atmışım, onu öldürmüşüm zaten. Evet evet, karakter op. Karakter op arkadaşlar. Karakter bayağı op. Oynayın derim yani. Bence oynayın. Bu da alınır. Onu söyleyeyim. Bu karakter de alınır. Paraya kıyılır, bu da alınır arkadaşlar. Aha. Bakın nasıl vuruyorum. Nasıl vuruyorum abi. Acayip vuruyor. Kaç. Şu ulti bir gelsin bakayım. Şöyle millet öndeyken kullanmak istiyorum. Ulan yine benim ekmeğime kondu ya. Bizimkiler hiç girmiyor ki. Hep beni bekliyorlar. Hep. Yani daha doğrusu hiç toplu durmadıkları için. Yaşamıyor kimse.
Ama şeye basamıyorum iteme ya. Kafayı yedim orada. Bak yine kilimi aldılar. Bak yine acıyor sol yanım. Kader bana niye gülmedi? Ah, alamadım. Evet arkadaşlar, Clarice mükemmel karakter. Kesinlikle oynamanız gerekiyor ve mutlaka alın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse lütfen bir beğeni, bir abone tuşunu bana çok görmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın diyorum.